İstersiniz?
Kütüphaneye geldiğimiz için meraklandım ben.
Meraklandın sen.
Ben de. Ben de merak ettim.
Tamam.
Ben de.
Onun için geldin.
Evet.
Tamam. O zaman merakımızı gidereceğiz şimdi, tamam mı?
Tamam.
Hiç size korsandan bahsettiler mi?
Evet.
Nedir korsan?
Hırsızlık. Hırsızlık.
Harika.
Evet, harikasınız. Harikasınız.
Hırsızlık.
Evet, hırsızlık. Şimdi biz e, o korsanlara hayır demeden önce birazcık eğlenelim birlikte, tamam mı?
Nereden biliyor hocam bu hırsızlık olduğunu?
Ondan sonra da devamını getirelim.
Tamam.
Eserler çıkaralım, izinler alalım, tamam mı?
Para kazanalım.
Para kazanalım. Sonra korsan bizim malımızı çalarsa ne yaparız onlara?
Kızarız.
Kızarız.
Kızarız. Kızarız.
Tamam. Şimdi o zaman hep beraber bir el ele tutuşalım, bir
Kızarız.
Haydi bakalım.
çember olalım.
Gel sen.
Yan arkadaş daire
Daire yapın, daire.
Kocaman.
yapıyoruz çocuklar.
Tek sıra gibi daire böyle.
Evet. Gel tatlım.
Geniş. Heh.
Ortaya değil, daire yapıyoruz. Haydi bakalım.
Bir dakika.
Sen de katıl Gönül.
Açıyor, açıyor, açıyor.
Ne yapacağız?
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Heh, çok güzel oldu.
Büyüyecek, evet, büyüyecek.
Bir gün alabilirsin Buse'cim.
Şimdi önce gelin size bir şey söyleyeceğim.
Ortaya doğru yaklaşın. Aha, bunlar gizli bir şey çeviriyorlar. Bak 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 bak. Bir şey çeviriyorlar gizli. Vay vay, gizli bir şey çeviriyor bunlar. Aha, ne yaptılar bunlar ya?
Korkuttuk değil mi sizi?
Korkuttular bizi.
Evet. Şimdi ellerimizi bırakabiliriz. Şimdi biz böyle konuştuk ama birbirimizi tanımıyoruz değil mi? Siz benim adımı bilmiyorsunuz.
Evet. Hayır.
Evet. Biliyor musun benim adımı? Hayır dedi.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Şimdi önce isimlerimizi söyleyeceğiz.
Evet.
Önce bir isimlerimizi tanıyalım birbirimizle. Olur mu?
Olur. Olur.
Ama şöyle yapacağız. Benim biraz taktiğim değişik. Mesela ben adımı söyleyeceğim. En sevdiğim meyveyi de yanına ekleyeceğim.
Anne.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Diyeceğim ki
Ayşe'ciğim.
Sen öğretmensin.
sen adını söyleyeceksin, en sevdiğin meyveyi söyleyeceksin.
Sen öğretmensin.
Evet.
Ben söyledim.
Tamam, çok güzel. Gel yanıma.
Ben karpuz seviyorum.
Tamam ama şimdi
Tamam, şimdi ben bir yapayım.
Ben, ben.
değil, sıran gelince.
Benim yaptığım gibi sizden istiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi benim adım Nilgün. Kendimi nar gibi hissediyorum. Tamam mı? Şimdi herkes yapabilir mi benimkini? Bir, iki, üç.
Ama meyveyi değiştirsin.
Ve yok, önce benim adımı yapıyoruz.
Sevdiği meyveyi yap. Ha tamam.
Benim adım, siz de söylüyorsunuz. Benim adım Nilgün. Söyleyin.
Ne?
Nar gibi, nar olun bakayım bir.
Nar.
İşte bu kadar. Herkesinkini böyle yapacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, senin adın neydi?
Volkan. Volkan.
Doğukan.
Volkan.
Doğukan. Hangi meyveyi seviyorsun Doğukan?
Havuç.
Havuç ol bakayım bir Doğukan. Havuç nasıl durur?
Dik.
Evet. Benim adım Doğukan. Kendimi havuç gibi hissediyorum.
Havuç.
Evet.
Haydi.
Benim adım adım. Ben muz severim.
Muz, adını söyle önce.
Ben bir muz gibiyim.
Muz gibisin ama adın ne?
Senin adın ne ama?
Senin adın.
Aysma.
Heh, benim adım Aysima. Kendimi muz gibi hissediyorum.
Benim adım Aysma.
Yap bakalım.
Kendimi muz gibi.
Süpersin. Evet.
Benim adım Melih. Ee, ben maydanoz gibi hissediyorum.
Sen meyve maydanoz.
İyi, yerim ben seni maydanoz. <laughs>
Ay tamam. Benim adım Elif. Kendimi maydanoz gibi hissediyorum.
Yeşillikleri seviyor.
Evet.
Yeşillik. Benim adım Asel.
Hem de çıban.
Asel.
Söyle.
Asel. Adım Asel.
Hangi meyve?
Hmm. Çilek.
E- evet. Benim adım Asel. Kendimi çilek gibi hissediyorum. Evet.
Benim adım Seval. Kendimi kiraz gibi hissediyorum.
Ne güzel. Benim adım neymiş öğretmenimizin adı?
Selam.
Kendisini ne gibi hissediyormuş?
Kiraz.
Evet tatlım, sende sıra.
Bilal Taha Sancak. Karpuz.
Hadi karpuz ya.
İsmini söyleyin arkadaşınızın.
Bilal Taha Sancak.
Bilal Taha.
Karpuz gibi hissediyor ama değil mi?
Hadi karpuz. Oh.
Evet.
Nehir. Benim ismim Nehir. Çileği severim.
Çileği seversin. Çilek ol bakayım Nehir. Aferin. Benim ismim Nehir. Ben çileği severim diyor.
Çileği seviyorum.
Evet.
Ben çilek severim.
Hayır, müzik durduğunda. Tamam, üçlü oldu. Birini alalım. Gel. Tamam, ben geldim, ben geldim.
Burası, burası, burası var.
Üç oldu. Üç oldu.
Yok, ben buraya.
Orası ne yaptı?
Bilal Taha. O üç oldu. Geç oraya.
Şuraya geç bakayım.
Oraya geç.
Bak üç kişi.
Göktuğcuğum. Göktuğcuğum.
Bakın ben size eş olun derken yanınızdakileri
Heh.
İki, iki, üç,
sayın.
Mehmet
dört.
Bir, iki, üç.
Yusuf. Mehmet Yusuf gel.
Bir, iki.
Gel buraya geç, ben çıkayım.
O da bizim de
Eller yok, bırakıyoruz. Beş kişi o.
Aynı kişi olursanız yanıyorsunuz bir daha.
Siz yanıyorsunuz bak. Bu tarafa doğru gel. Gel dans edelim.
Ben de yetişmiyorum.
Şimdi Beş kişi oluyorsun. Beş kişi.
Beş kişi oluyoruz. Gel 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 gel.
Beş mi oldu?
Gel Levit Piyade.
Orası beş kişi. Ayşe kalk.
Ayşe gel.
Beş dedi artık.
Üç, dört, beş.
Tamam, beş oldular.
Biz dört kişiyiz.
Burası da beş oldu.
Ayşe ortada kaldı.
Tamam, orada kalsın siz.
Tamam.
Siz yardımcısınız, öyle olsun.
O zaman ben çıkayım. Siz beş olun.
Ne?
Tamam.
Beş oldu. Şimdi ne olacak biliyor musunuz?
Ah, pardon.
Altı kişi olacaksınız.
Altı kişi. Altı kişi.
Duyduk mu? Altı kişi olacağız.
Yapmaya çalıştım, yanlış yapmış olabilirim.
Sen artık genel müdür
Bakar mısınız?
Hadi.
olabilirsin.
Haydi.
Elleri tutuşarak.
Haydi, elleri bırakıyoruz.
Ben altı kişi.
Haydi. Kendi dansımızı yapalım.
Özgür dans ediyoruz.
Arkadaşlar tamam.
Gidiyor. Dans ediyoruz. Altı olacağız.
Üç kişiyiz biz.
Altı kişi.
Haydi altı oluyoruz. Altı.
Altı kişi.
Altı.
Sayalım bakalım. Tutuşun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Siz altı oldunuz.
Kalanlar kalacak.
Tutuşun el ele.
Altıdan sonra kalanlar kalsın.
Heh.
Kendi kendi kendi.
Hayır, çıkmıyorsun ama.
Üç, şöyle altı.
Altı oluyoruz.
Sen, sen de ol altı.
Altı oluyoruz. Altı oluyoruz. Buraya gel.
Sen gel.
Buraya gel.
İki, dört, altı. İki, iki, dört, altı. Gel tatlım. Gel sen de. Şimdi gel bakalım. Gelin buraya. Size bir...
Bunlar mı benim şeyler, müşteriler?
Evet, bunları sizi, sizi, siz, siz şimdi sesinizi çıkarmayın, oradasınız.
Gel, gelin bunlar yanıma gelsinler. Gelin, gelin, gelin. Gelin ben size görevlerinizi anlatacağım. Oturun şimdi buraya.
Evet, şimdi bu grup müzik grubu, bu grup resim grubu, anlaştık mı?
Bakın ne yapacağız biliyor musun? Sen de gel böyle. Sonra korsan oluyor.
Anlaştık.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Bunlardan birisi resim grubu olacak, resim yapacaklar.
Size özel bir tarihi eser çıkaracaksınız resim çizerek.
Birisi müzik grubu, müzik yapacaklar.
Tamam mı? Sizi de şu tarafa alacağız, anlatacağım size de.
Biz onları çalacağız. Para kazanacağız.
Şurada bir masamız vardı bizim.
Anlaştık mı? Tamam.
Gelin bakalım. Heyecan yok. Elif buraya doğru gelin.
Tamam. Onların resimleri çalacağız.
Resim, resimciler buraya gelsin.
Tamam. Çalacağız. İnşallah bandrol falan yoktur üstünde.
Oturun şöyle.
Bandrol yoksa bizim. Ama bandrol varsa geri vereceğiz. Tamam mı?
Şimdi buraya bir resim yapacaksınız.
Şimdi izleyelim bunlar resimleri güzel güzel yapsınlar.
Başka hiçbir yerde göremeyeceğiz o resmi, tamam mı?
Biz onları oradan alacağız.
Tamamen dolduracaksınız burayı.
Tamam mı?
Çabuk çabuk. Evet, geliyor mu müzik grubu?
Heh, biraz sonra da gidin bakın şöyle bir izleyin. Güzelce şu tek gözünüzü kapatın. Korsanların tek gözü kapalı olur. Ya şöyle yapın ya şöyle yapın.
Müziği yapacaksınız.
Tek gözle gidip bakın.
Bunlar size ait olacak.
Sen git bir bak gel bakalım.
Buradan size ait olduğunu belli eden bandrolümüzü, telif ücreti paralarımızı alacağız.
Çaktırmadan ama, tamam mı? Çaktırmadan bak gel.
Bizim olacak o.
Tamam.
Yapıyorlar.
Büyük, çok büyük bir resim yapalım.
Tamam, yapsınlar, yapsınlar. Şimdi sen git bak. Sen çaktırma.
Olabilir ama ben ben size örnek vermeye gerek var mı?
Neredeyse çaktım.
Siz yapabilirsiniz de.
Yaklaş, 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 yaklaş.
Tamam. Siz de yapın. Tamam. Birlikte karar vermelerine yardımcı olun.
Yapıyorlar mı? Tamam, sen de git şu müzik yapanları bir izle bakalım.
Yani şöyle.
Ne yapıyorlar, bize bilgi ver.
Ben çok
Sen, sen dur dur, sen yapayım ya. Tamam. Sen git.
Meyve kutusu
Sen git, sen git.
bir şey
Sen. Şu müzikçilere git.
Aldım.
Yapsınlar. Biraz sonra biz işimizi halledeceğiz. Tamam mı? Ben bir gideyim onlara bir çekim yapayım. Tamam mı?
Bu benim basit, benim yaptığım bir şey. Şimdi bunlar da bildiği müziği kendi şekillerinde yapacak. Örnek göstereceğim.
Tamam, tamam.
Anlaştık? Anlaştık. Hadi yapsın.
Öğretmenim, bak ben yaptım.
Evet, devam et. Kocaman yapın.
Ben çiçekçi. Ben de
Tamam, çizebilirsin. Her şey çizebilirsin.
Korsanlar bir el sallayın bakayım.
Ee, bana bak
Heh.
Öyle ben saç yapacağım.
Hepiniz bakın bir. Göktuğ.
Anlattın mı korsanlara?
Ayşe.
Kaç olduk? Kaçta olduk?
Heh, tut elimi. İkili ikili oluyorsunuz.
Şimdi kaç olduk?
Heh, şimdi oldu.
Tamam.
Üç.
Şimdi oldu mu?
O zaman fazlayız. Değil mi?
Evet.
Evet.
O zaman bir dahakinde sen şunu tut, ben bunu tut demiyorum.
Tamam. Sen bir şey ben dışarıdayım da gör. Tamam.
Kimin eli boş kaldıysa hemen ikili eş oluyoruz. Anlaştık mı? Tamam, bu son tur, sonra ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Bütün arkadaşlarınızla el ele tutuşabilirsiniz.
Ben seni. Ben ben seni. Evet.
Tut, tut hemen elini tut. Elini tut arkadaşım.
Ya.
Tut.
Mehmet Ayşe, Ayşe.
Mehmet tut.
Heh, tamam.
Mehmet tut gel.
Bak iki kişi dedim, burada üç kişi var.
Gel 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 tut arkadaşım.
Burada iki kişi var. Burada iki kişi. Ben orada.
Aferin sana.
Sen, sen de burayla tutacaksın.
Aferin size. Evet.
Ama öğrenemedik biz ikili eş olmayı.
Ben bunu
Çok güzel. Bak ben de geleceğim yoksa.
Siz de tutabilirsiniz öğretmenim ki görsünler.
Sen de gelsene.
Şimdi önce tutacaksınız, sonra birlikte oturacaksınız.
Tamam geleceğim.
Oturup yerde sürünmeyeceksiniz eş bulmak için. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bu son tur.
Anlaştık.
Farklı bir arkadaş. Tamam mı çocuklar? Bırakın ellerinizi.
Ben seni.
Elini bırak, başka eş bulacaksın.
Ben
Evet tutuyoruz.
Ben seni.
Haydi.
Ben
Bulduk mu arkadaş?
İki tane olacaksınız, dört tane değil.
Tamam, ikili ikili.
Bandrolünü gösterebiliyorsun.
Bunun adı da bandrol.
Evet.
Bu size ait olduğunu gösteriyor.
Tamam.
Eğer isteyen birisi kullanırsa bunu hemen onu gösteriyorsunuz.
Şimdi.
Hakkınızı alıyorsunuz.
Şimdi bir bakayım da ben, ben o C D'ye bir bakayım ya.
Tamam.
Biz kimiz biliyor musunuz? Biz korsanız. Kaçırın bunu, kaçırın. Köşeye kaçın. Kaçın artık o bizim. Tamam, dur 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 dur.
Ayşe'cim sen otur.
Bir dakika, bizim o bizim. Hayır bizim bizim.
Gelin gelin.
Şimdi kızlar,
Bir dakika dur dur.
Sizin orada
kızlar,
Dur.
imzanız var. Gelin bakalım.
demin biz ne dedik?
Dur bir dakika dur.
Gel gel sen gel bak.
Sizin olduğunuzun işareti var mı bunda? He?
Evet, evet.
Bak yok. Hani yok.
Hayır. Hayır.
Eyvah, bandrolü varmış. Veriyoruz geri o zaman. Verelim mi?
Evet, evet.
Tamam alın alın tamam
Hadi
Yoksa suçlu duruma
sizinmiş.
bakalım.
düşerler onlar.
Evet.
Şu anda siz
Sizinmiş.
Evet.
haklısınız.
Eğer
O bize ait değil mi artık?
Korsana. Evet ne diyoruz?
gel buraya gel gel.
Korsana hayır.
Bunda yok.
Eğer onun bandrolü olmasaydı
Korsana hayır.
Hadi söyleyin.
artık bizim olacaktı.
Korsana hayır.
Sen değil miydin?
Korsana hayır.
Tamam.
Korsana hayır.
Dur. Şimdi resmini merak ediyorum. İnşallah onun bandrolü yoktu. Yanından geliyor.
Tebrik ederim çocuklar.
Dur. Ver elini.
Müzik grubuna tebrik ediyorum. Alkışlıyoruz.
Öğretmenim.
Alacağız.
Evet.
Şimdi bir de sana...
Alacağız. Bu sefer resim bizim.
Resim bence bir tane yapalım.
Tamam, tamam.
Resim, resim bizim olacak.
Ayşe'cim sen grubunu
Sen ne dersen.
Öyle çünkü hani sonra bir tane olur,
Bak şimdi bak. Bak.
Oo, grubun başında sen varsın.
Bana bak. Gideceğiz.
yani.
Ben alacağım resmi oradan.
Bir kelimenin bir tane olacağını bilsinler.
Böyle gösterdiği gibi yapacağım.
Kızlar, e, resim grubu, resminizin başında ayağa kalkın bakalım.
Kaçıracağım size vereceğim. Gene buraya kaçıracaksınız. Tamam mı? Resmimizin köşemiz.
Şimdi size bandrol vermek için bir heyetimiz gelecek.
Ama bandrol varsa geri vereceğiz.
Gelin bakalım buraya.
İnşallah yoktur. Bir dinleyelim bakalım ne yapıyorlar.
Şimdi siz bana müracaatta bulundunuz. Dediniz ki bu resmi biz yaptık.
Elif'ciğim onlar resim grubu. Resim grubu onlar.
Bu resmin bize ait
Heh.
Yalnız bak.
olduğunu biz ispatlamak istiyoruz.
Bak bana bak bana bak.
Ne yaparsınız dediler. Biz de dedik ki Kültür Bakanlığı'nın bir kurumu var.
Biz ya kaçıralım oynasınlar bizi. Bu köşeye.
Diyorum.
Biz size dedik bandrol veririz. Bu sizin kitabınız olduğu anlamına gelir. Bunu herhangi birisi sizden izinsiz kullanmak isterse, almak isterse bu bandrolün içine, bandrol dediği şöyle yerine yapıştırıyoruz.
Giderken şş, bana bak. Bana bak bana bak. Giderken bak korsan.
Sizin adınız, soyadınız, nereden bu resmi yaptığınız bazı bilgiler olacak.
Giderken şöyle tek göz gidiyor. Ha. Ne koydu?
Almak isteyen olursa siz bunu bizim diyorsunuz.
Belki ben onu oradan söküp atarım ya. Atarsak bizim olur.
Kimse de alamaz, tamam mı?
Tamam mı?
Tamam.
Dur bakacağım.
Dolayısıyla ya bunu yaptıktan sonra da tabii para falan da alabiliyorsunuz. Ben şöyle şöyle size hemen para vermiş oldum şu anda. Almak isteyen olursa bunu gösterirsiniz, tamam mı?
Az kaldı, az kaldı.
Şimdi bu resim bize ait.
Sabret, sabır, sabır.
Paralarımızı aldık, cebimize koyduk.
Tek göz, tek göz.
Bunu bizden kimse çalamaz.
Bir bayram gelecek acaba?
Çalarsa ispatlaması lazım ona ait olduğunu. Biz daha kolay ispatlarız değil mi? Neyimiz var bizim üstünde? Bandrolümüz var değil mi? Tamam. Şimdi sergiyi gezmeye gelmek isteyen olabilir. Şöyle oturun siz. Resmin başında siz sahibisiniz ya.
Bir şey sorabilir miyim?
Pardon, pardon.
Tabii.
Resmi geliyor.
Çocuklar, çocuklar.
<laughs>
Ha bir dakika. Bakalım.
Siz, siz, siz resim yaparken
Ha güzel bir resim yaptı. Siz mi yaptınız bunu? Bakabilir miyiz? Bakayım mı? Şöyle bir.
Mehmet Bey.
Evet.
Çocuklar siz resim ya okulda da resim yapıyorsunuz ya.
Evet.
Oraya adınızı yazdığınız zaman öğretmeniniz asıyor ya.
Evet.
Ya burada adları yazmıyor.
Aslında o ne? O ne? Bandrol değil mi?
Evet, size ait olduğunu gösteriyor çocuklar.
Adları yazmıyor burada. Dur dur dur. Adları yazmıyor. Bu, bunu siz mi yaptınız?
Evet. Evet.
Bir bakayım, çok güzelmiş bu. Çok, bu bayağı da büyükmüş he. Biz kimiz biliyor musunuz siz? Biz korsanlarız. Korsanlar ne iş yapar biliyor musun sen?
Hırsızlık.
Hırsızlık yapar. Çalın bunu. Çalın, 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 çalın. Yırtma. Dur, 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 tamam. Dur, dur, yırtma. Bu bizim ya, sizin değil ki bu.
Ya.
Hani nerede adınız? Bir dakika, adınız var mı burada adınız?
Gelin, gelin.
Nerede?
Sizin orada bandrolünüz var. Alamazlar onu.
Hani adınız nerede?
Gelin.
Bu ne? Aha. Oğlum bunda da bandrol varmış ya. Tamam. Tamam al, dur yavaş bak al.
Hayır.
Tamam alın götürün siz. Tamam alın alın tamam tamam.
Hadi söyleyin.
Tamam bandrol varmış onda da.
Hayır, hayır.
Ya bandrol. Bandrolü çıkartamadım. Tamam.
Şimdi resim grubu.
Bunu çalarken bandrolü buradan sökecektiniz.
Resim. Fotoğraf alalım.
O arayı sökemedik.
Resim grubu.
Sökseydik düşündük.
Resim grubu.
Korsan ol sen. He.
Evet, diğerleri buraya geliyor.
Resminizle bir fotoğraf alalım.
Şimdi oyun bitti.
Ayşe yapma.
Zaten korsan filan korsan da kötü bir şey ya.
Resim grubu.
Değil mi? Hadi inelim aşağı.
Hadi resim. Ayşe sen oturabilirsin.
Öğretmenim.
Siz değil, resim grubuyla bir fotoğraf alayım. Gel o tarafa doğru gel tatlım.
Tamam ben onu şöyle söyleyeyim. Bandrolü varsa onlara geri vereceğiz. Yoksa alıyoruz. Tamam mı?
Tamam mı?
Anlaştık mı?
Gözümü açma.
<laughs> Tabii tek tek göz. Şöyle de yapabilirsin istersen. Biz korsanız. Bak istersen böyle de yapabilirsin. Tek göz. Tamam mı? Evet. Şimdi şu müzikçilere gidip bir bak ne yapıyorlar? Güzel bir müzik yapıyorlar mı? Sessizce. Yapıyorlar mı? Tamam, sen de git bir bak. Bak gel.
Evet, çok güzel.
Misafirleri kitaplarını
Müzik mi yapıyorlar? Tamam.
Yapmıyorlar, konuşuyorlar.
Sen de git bir bak, sen de git bir bak. Korsan çabuk. Sen de git. Çaktırmadan. Git bak. Bak bakalım.
Hadi bir siz söyleyin bakalım ne yapıyorlar.
Yapıyorlar mı?
Hadi.
Sessiz söylüyorlar. Onlar da duyuyor.
Ben de mi yapayım? Ben de sizin yanınıza bir tane çizebilirim isterseniz.
Anneleri.
Ha? Yok, herkes kendi resmini yapsın. Tamam. Yap yap. Ben de ne yapayım?
Ha, böyle bir şey yaptım ben.
Şu cücelerin elini yapayım size şöyle, tamam mı?
Tamam. Tamam o da öyle de olur.
O resim bayağı büyük.
Korsanlar bir daha el sallayın. Tek göz yapın bakayım bir.
Hadi söyleyin. Bir, iki, üç.
He, tamam.
Kapısı açıldı.
O dört K çekiyor ya, arada sırada durdurup yeniden başlatmak lazım.
Korsanlar, siz ne yapıyorsunuz?
Çok çözünürlüğü yüksek. Şey yapamıyoruz.
Şey, oynatıyorum sonra.
Tamam, oynatalım.
Tamam, karıştırmazlar,
Ayşe Hanım
Tamam.
bakmışlardır.
geldi.
Hocam, ee...
Şimdi biz korsana öğrendik mi?
Yapıyorum.
Neymiş?
Evet, karşıya oturalım hadi.
Bandrolümüz var mıymış?
Dinleyelim.
Telif hakkı paramızı da aldık mı?
Geldi mi?
O zaman şimdi korsan, korsanları gemiye bindirip gönderelim mi?
İsim neydi?
Bekleyin o zaman.
Tamam. Bizi gemiye bindirip göndereceklermiş la bizi.
Bekleyin bakalım. Evet, korsanlar.
Yok şimdi oyun oynayalım,
Hepsi de
Evet.
top oyun oynayalım.
Bekleyin bakalım korsanlar sizi nasıl gönderecekler.
Yok şu an almıyoruz. Artık bitti, korsancılık bitti oğlum.
Tamam, bitti
Güle korsan.
Bitti.
korsancılık. Hadi oturuyoruz.
Korsan biz de artık normal insanız. Tamam mı?
Evet.
Korsan yok artık.
Korsancılığı sevdiler sana.
Tamam mı?
Korsanlara geliyor.
Mehmet Yusuf, hadi otur oğlum, otur.
Aman yavaş. Mehmetciğim sen de mi korsansın?
Hocam top nerede?
O çok sevdi korsan.
Oo.
Tamam.
Şimdi
Ayşe oturur musun?
evet, gelin bakalım.
Gelin bakayım, gel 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 gel.
Evet korsanlar.
Bırak etrafına sor. Tut tut tut, gel böyle gel. Korsanlar yanıma gel. Gel. Gel gel tut bakayım gel.
Gelin buraya gelin.
Dur dur, altına girme. Hayır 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 hayır.
Altına girmiyoruz. Çıkıyoruz altından.
Çık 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 çık, altından çık, altından çık.
Bu oyun çadırı. İçine girilen çadır değil. Gel tatlım buraya.
Tamam tut ha.
Sen de gel kızım.
O Mustafa
Evet, herkes tuttu, herkes tuttu.
Korsan. Korsan, korsan gemisi. Sen atacaksın içeriye, tamam mı?
Herkes tuttu.
Evet, şimdi bir dakika.
Bir baktım o gün herhalde o gün defne, defne günü.
O, vermeyelim Mehmet Bey.
Ben nereye?
O, gel tatlım şuraya.
Gel. Heh.
Şimdi bu bir gökkuşağı denizi, tamam mı? Bunu hafif hafif dalgalandırın. Ama ben yavaş deyince yavaş, hızlı deyince hızlı. Anlaştık mı? Evet, şimdi ah, denizin dalgaları yükseliyor mu? Evet, şimdi hızlı. Dalga çıkıyor. Evet, şimdi, şimdi asıl yere geldik.
Provayla fotoğrafım vardı da hatta sosyal medyada paylaşmıştım.
Biz korsanların hepsini bu geminin içine aldık, tamam mı?
Zaman zaman yelken gözündeyken. Hatta
Bu
Eyvah, siz geminin
Erbakan'da da
top bir gemi.
içindesiniz şimdi.
provalarımız vardı. O zaman oraya ziyarete gideyim dedim.
Bu korsanları gemiyi aldı.
Akşam bir öğrendim ki ertesi gün gidecektim.
Bu denizde giderken onları yere düşürmeden başlarını ağrıtacağız.
Şey, vefat etmiş. ellinin üzerinde ameliyat geçirdi yani.
Anlaştık mı? Yere düşürürseniz oyun biter ona göre.
Var.
Evet, başlıyoruz. Düşürme sakın. Sakın düşürme.
Dur dur dur. At içine, at içine, içine at.
Korsanlar düştü.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
Dikkat etmiyorsunuz. Dikkat et.
Ama bu son. Düşerse oyun biter.
Oo.
Yavaş yavaş yapın, düşürmeyin.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş deyince hızlanmıyorlar.
Abi tam tersini yapıyor.
Aynı şey hepsinde bir var.
Hadi.
Ver bakalım.
Evet. Şimdi sürpriz. Herkes tek sıra olabilir mi?
Ver bakalım.
Hemen. Tek sıra olmanızı istiyorum.
Al abicim.
Hemen.
Evet, arkasının arkasına.
Tek sıra.